Hellrider, yeniden dene butonuna çok kez tıklatan türden basit bir mobil yetenek oyunu. Oyunda motosikletinizle cehennemde ilerliyor ve iskeletleri kırıp geçerek puan topluyorsunuz. Seviye atladıkça tema, yolun genişliği ve gittiğiniz yön rastgele değişiyor. Oyunun tek kontrolü var. Ekrana tıkladığınızda yön değiştiriyorsunuz. Bu yüzden kontrol etmek oldukça zor ancak eğlenceli. Alışmak içinse birkaç kez duvara toslamak ya da yoldan çıkmak gerekiyor. Belirli bölümlerde boss fight'lar var. Motosikletli boss arkasında bombalar bırakıyor. Aktif bombalardan kaçıyor, işaretli bombayı ise alıp boss'a atarak onu yenmeye çalışıyorsunuz. Eğer bombayı elinizde uzun süre tutarsanız yeniliyorsunuz. Arada bir çıkan canlar ise kaldığınız noktadan devam etme imkanı veriyor. Oyuna ya ilk seviyeden ya da son kaydettiğiniz seviyeden başlayabiliyorsunuz. Oyun tamamen ücretsiz. Ancak son kaldığınız seviyeyi kaydetmek ya da yeni karakter açmak için reklam izlemeniz gerekiyor. Oyunun grafikleri tarzına çok uygun ve güzel. Soundtrack'i de oldukça hoş ancak yalnızca dört şarkı içeriyor. Oyunu yirminci seviyeye kadar oynadım. Bosslar gittikçe zorlaşsa da hep aynı mantıkla çalışıyor. Dolayısıyla oyun çok uzun ömürlü değil. Özellikle de yedinci boss o kadar seri bomba koyuyor ki sanırım yirmi beşinci bölümden sonrası falan imkansıza yakındır. Bu videoda yalnızca ilk on bir bölüm var. Her şeye rağmen tamamen ücretsiz bu çerez birkaç kez vakit geçirmek için uygun ve yenebilir. Özellikle de yapımcının daha ilk oyunu olduğunu düşünürsek kesinlikle gelişime açık. Her bölge her seferinde rastgele oluşturulduğu için hemen baymıyor. Karakterlerin ise görsellik dışında bir özellikleri yok. Genel olarak menüler daha anlaşılır yapabilirmiş, yapılabilirmiş. Siyah yerine beyaz kullanılsa daha iyi olurmuş sanırım. Hellrider'ı iOS ya da Android cihazınıza ücretsiz indirebilir ve cehennemde zorlu yolculuklara çıkabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kartı tıklayarak diğer yenilme videolarına göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.